Hı hı. Tamam. Tamam. Aracın plakasını vermiştim. Ok meydanında görmüşler.
İndir beni. İndir beni. Eyşan Serdar'ı kurtarmaya çalışıyorum zannediyor. Bir daha görmesin bizi birlikte. Ha. Temmuz, senden bir şey isteyebilir miyim? Eyşan'ı gözünün önünde yapma. Hadi be.
Evet. Seni terk ettiğim yer baba.
Başa döndük.
İyi düşünmüşsün.
Sadece bu gecelik. Sonra tek başınasın. Seni hiç affetmeyeceğim baba.
Affetme kızım. Benim kızım babasını kurtardı. Bu yeter. Bu bana ömür boyu yeter Eyşan.
İçeri gir baba. İçeri gir.
Benim bir alakam yok. Ezel mesaj atmış. Serdar'ı son kez canlı görmek için gel diye.
Niye de ben harcamıyorum şimdi?
Söz verdim de ondan. Başka bir şey için toplandık.
Böyle mi olacak?
Hep böyle olacaktı zaten Eyşan. Serdar'ı evinden alırken de, eline silah verirken de, kaçacak bir yer bırakmazken de size. Hep böyle olacaktı. Hep sonunda Eyşan en başa dönecekti. Her şeyi geri sarıp ben hep onu orada bekleyecektim.
Onlar niye?
İçerideki adam bir zavallı buldu bizim mahalleden, kızına aşık bir garip. Bak.
Aynen şimdiki kendisi gibi. Al Serdar'ı oradan, koy Ömer'i. Beni al buradan, koy Serdar'ı. Hadi yapalım. O yüzden topladım herkesi. Nasıl yaptınız? Ben her şeyden habersiz seni düşünürken siz dördünüz böyle bir sokakta mı toplandınız? Nasıl karar verdiniz? Tamam. Fikri ortaya Serdar attı. Ama içimi kemiren, ama hayatım boyunca içimi kemiren o soru. Bugün öğreneceğim. Serdar sordu. Peki siz? Nasıl evet dediniz?
Hayır.
Ali, sen nasıl dedin?
Evet.
O kadar kolay mıydı?
Evet abi.
Cengiz?
Hayır Cengiz.
Delirmişsin sen.
Cengiz Eyşan'ın önünde gerçekleri konuşmaz. Soygunda da birinin öldürüleceğini söylemedi ona. Ama içinden evet diyor. O gece öyle dedi.
Hayır. Tabii ki hayır.
Eğer hayırsa Cengiz, asıl derdin Serdar'ı kurtarmaksa, ben sana mesaj attığımda niye kimseye söylemedin? Niye Eyşan'a haber vermedin? Vermedi değil mi? Niye yalnız geldin?
Oyun oynuyor. Oyun oynuyor.
Niye haber vermedin?
Çünkü evet diyor. Sıra sende Eyşan.
Demeyeceğim.
Bu kapıdan da çekilmeyeceğim.
Neyi değiştirir? Oteli boşalttım. Yalnızız. Serdar'ı öldürmeye karar verdik. Ömer için. Teyzen için.
Eren için.
Senin için. Annen için. Bahar için.
Hayır.
Şimdi birazdan içeri gireceğiz. Ve 13 yıl önce olması gereken şey olacak. Mert için Eyşan. Mert için. Beni durdurabilir misin? Yapabileceğin her şeyi yaptın. Başka çaren kalmadı. Artık ne yapabilirsin?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yok baba.
Böyle miydi? O zaman da böyle miydi?
Öyleydi. O zaman da böyleydi.
Ama ben sana onların vermediği küçük bir şansı vereceğim. Yakışıklı Serdar.